Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umuyorum hayatınızda her şey yolundadır ve sağlıklısınızdır. Bugün sizin için seçtiğim konu dişilik, üreme organlarındaki blokajlar ve biz neden cinselliğimizi şifalandırmak için ruhsal durumumuza dikkat etmeliyiz. Başlamadan önce ben Suzan Mutlu, kadınlarla çalışan bir yaşam koçuyum ve dişil enerjiyi daha derin anlamak, kadın nasıl hayatına daha fazla dişil enerji katabilir, bu gibi konular benim ilgi alanım. Eğer bu YouTube kanalında paylaştığım videolar size farkındalık katıyorsa, değer katıyorsa, bir şey öğretiyorsa ve hala takibe almadıysanız lütfen bana destek olmak için takibe alın. Videolar yayınlandığında hemen haberinizin olması için bildirim ziline basabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da da çok güzel makaleler yayınlıyoruz. Onları da kaçırmamanızı öneriyorum. Ve bugünkü konumuz. Bugünkü konumuz istisnasız her kadının kendini biraz daha derin anlaması için çok aydınlatıcı bir konu. Yani en azından benim için öyleydi. Ben size tek tek üreme organlarımızdaki rahatsızlıkların olası nedenlerini anlatmak istiyorum. Rahmimiz, yumurtalıklarımız, vajinamız, dış cinsel organlar, süt bezleri, bütün bu organlara bakalım hangi blokajlardan dolayı rahatsızlık yaşıyorlar. Öncelikle bütün olarak kadının üreme organları dişiliği, yaratıcılığı, çekiciliği, alma verme dengesini, olumsuzu olumluya dönüştürme, bu gibi çeşitli dişil fonksiyonlarla ilgili. İlk olarak rahme bakalım. Rahim kadının dişil enerji merkezi. Bizim enerjimizin biriktiği yer. Bizim dişiliği nasıl anladığımız, yaratıcılığımız, alma verme dengesi bu organımızla ilgili. Ve eğer kadın bu enerji merkezindeki enerjiyi sağlıklı yönetebiliyorsa o hayatta istediği şeylere kolaylıkla ulaşabilmektedir. Ayrıca böyle bir kadının varlığında erkek de kendi yaptığı işte denge yakalar. Daha kolay başarıya gider kadının bu enerjisi sayesinde. Aynı zamanda rahim annelik programımızdan sorumlu, yaratıcılıkla alakalı olan merkez. Ve bu merkez dengeli çalıştığında, bereketle de alakalı, kadının veya eşinin yaşadığı maddi kayıplar çok daha kolay yerine gelir. Ve kişi kendisini çok daha kolay toparlar. İkinci organımız yumurtalıklar. Yumurtalıklar kadının özünü temsil ediyor. Kadının yaratıcılığı, ortaya bir şey çıkarma yeteneği, dişil olma, çocuk doğurma, bu çocuğa deneyim aktarma yeteneği. Burada lütfen çocuğu olmayan kadınlar endişe etmesinler. Evet, çocuk doğuran kadının doğurmayan kadına göre bu merkezleri daha aktiftir.
Ancak bu demek değil ki bu merkezlerin enerjisinin yüksek olması için her kadın illa çocuk doğurmalı. Hayır, öyle değil. Kadın yaratıcılığını farklı alanlara yönlendirebilir ve başka işler ortaya çıkarabilir. Ve bu da onun yine yaratıcılığının bir ifadesidir. Yumurtalıklardaki sorunların temel nedenleri kadının kendini kadın olarak kabul etmemesidir. Anne olarak kendini kabul etmemek, çocuk doğurma korkusu, kadının ideal aileyi oluşturamadım diye kendini suçlaması, kadının kafasında ben iyi bir anne olamam, ben dişil olamam, ben kimseye gerekli değilim, benim sadece sorunlarım var, partnerimden zar zor ilgi görüyorum, hiçbir işi sonuna kadar tamamlayamıyorum, götürmüyorum sonuna, yarım bırakıyorum. Ben dişil olmayı bilmiyorum, ben anne olamam, aile kuramam. Bu gibi düşünceler beliriyorsa kadının kafasında bunlar olumsuz programlar ve blokajlardır. Ve bizim kendimizle ilgili bu düşüncelerimiz yumurtalıklarımızdaki enerjiyi bloke eder. Üçüncü sırada bahsetmek istediğim organ yumurta kanalları. Diğer adıyla fallop tüpleri. Burası hayatın oluştuğu yer. Sperm ve yumurtanın yeni bir hayat oluşturmak için buluştuğu yer fallop tüpleri. Ve bu kanallardaki problemler bize içimizdeki dişilin ve erilin birbirleriyle bağında, ilişkisinde blokajların olduğu anlamına geliyor. Dişil tarafımız ve eril tarafımız birbirleriyle uyumlu değil. Biliyorsunuz biz kadın olalım, erkek olalım hiç fark etmez. Her birimizde dişil enerji de var, eril enerji de var. Dişil tarafımız var, eril tarafımız var. Ve bu enerjilerin oranları her birimizde farklılık gösteriyor. Farklı kişiliklerimizden dolayı. Ve kadın kendisinde dişil enerji de eril enerji de olduğunu kabul etmediğinde, dişil eril enerjiler sağlıklı bir dengede olmadığı zaman, uyumlu olmadıkları zaman kadının soyuyla alakalı sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Yani çocuk doğurmada zorluk yaşamaya başlıyor. Ayrıca bu kadınlar erkekle olan ilişkisinde de sorun yaşıyorlar. Basitçe diyebiliriz ki erkeği anlamıyor, anlamadığı için de onu kabul edemiyor. Dördüncü bahsetmek istediğim organ vajina. Vajina bizim cinsellik algımızla ilgili. Ve dikkat edin, çok önemli başka bir şeyle ilgili seçicilik. İlk eleme, ilk filtrasyonla ilgili. Biz hayatımıza neyi alacağız, neyi almayacağız vajinayla ilgili.
Geçenlerde bir örneğe denk geldim. Bir kadın bir adamla mantık ilişkisi kurmuş, evlenmişler fakat yürütememiş. Kadın diyor ki harika bir erkek, bana her şeyi verdi, ev verdi, araba verdi, ilgi verdi. Fakat hiç hoşuma gitmiyor bu adam. Ve kadın bu erkekten ayrılıyor ve diyor ki ben ondan ayrıldıktan sonra çok kısa bir süre sonra onun bana verdiği her şey benim elimden gitti. İşte bu çok net bir şekilde vajinada blokaj olduğunun ifadesi. Eğer blokaj yoksa kadın hoşuna gitmeyen erkeği seçmez. Ve daha genel anlamıyla blokaj yoksa biz bu evrenden bize gerekmeyeni, hoşumuza gitmeyeni almayız. Filtre ederiz. Sadece gerekli olanı, istediğimiz, bizim hayatımıza iyi gelecek olanı alırız. Gereksizi almayız. Diyelim ki bir erkek size 3 milyon dolar teklif etti. Size bunu vermek istiyor. Siz bunun içerisinden sadece ihtiyacınız olanı alıyorsunuz. Tabii ihtiyacınız varsa. Nereye gideceği, ne için gerektiği bilinen bir miktar para alıyorsunuz. İşte bu sağlıklı durum. Ama bu para size hiç lazım değildir. Sadece açgözlülükten verilen her şeyi almaya çalışıyorsunuzdur. Bu parayı nerede kullanacağınızı bile bilmiyorsunuz. İşte burada blokaj vardır. Verilen şeyleri kim veriyor, neden veriyor diye bakmadan almak. Komple alma verme dengesi vajinayla ilgili. Eğer kadın hayatında filtrasyon yapmıyorsa onun yaşamında bir takım bariyerler oluşmaya başlıyor. Ve bu bariyerler iyiyi de kötüyü de bloke ediyor. Hayatın akışıyla alakalı bariyerler. Ve hayatınıza geleni tutamıyorsanız aynı şekilde blokaj, vajinada blokaj. Tutamıyorsanız siz hayatınıza geleni almaya henüz hazır değilsiniz demektir. Bazen kadının hayatına çok değerli bir erkek geliyor. Ancak kadın onu benimseyemiyor, az önce anlattığım örnekteki gibi. Ve ilişki yaşayamıyorlar. Erkek gidiyor başka bir kadınla evleniyor. Bu sefer bu diğer kadın üzülmeye başlıyor. Eyvah çok düzgün biriydi, keşke öyle yapmasaydım, keşke onu kaçırmasaydım demeye başlıyor. İşte bunun anlamı kadın hayatına gelen güzelliği o zaman almaya hazır değilmiş. Bizim hayatımıza geleni elimizde tutabilmemiz için kendimize daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor. Mesela birkaç örnek vereceğim. Sürekli indirim kovalayan biriyseniz, indirimde gereksiz şeyler alıyorsanız, Gerçekten beğendiğiniz şeyi almıyorsunuz da indirime gidip bir sürü az beğendiğiniz şeyi alıyorsunuz. Vajinada blokaj. Mesela sürekli indirim isteyenler. O ürün için bir bedel belirlenmiş. Eğer bu bedeli ödemek istemiyorsanız henüz daha siz kendinize bu yatırımı yapmaya hazır değilsiniz. Mesela bizim gruplarımızda eğitimleri satın alıp çalışmaları yapmayanlar bir bedel ödemiş, vermiş ama kendine verileni almak istemiyor. Bunların hepsi vajinadaki blokajlar. Beşinci olarak dış cinsel organlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar kadına ne verir? Kadına gizem verirler. Kadının doğal olarak erkeği kendine çekebilmesi bu organlarla alakalı. Burada vurgu doğal olarak kendini çekmesinde. Çünkü avcı kadınlar vardır. O bir erkekten hoşlanır ve o erkeğin kendisini beğenmesi için daha farklı davranmaya başlar. Bu erkeğin hayatına gelmesi için kendisi eylemlerde bulunur. İşte bu dişil enerji değildir. Biz dişil enerjimiz yüksek olduğunda çekiciyiz. Erkek kendiliğinden biz ekstra bir şey yapmadan bizim alanımızda durmak ister. Orada bulunmak ister. Biz dişil enerjide olduğumuzda o kadar kendi hayatımızı yaşamakla meşgulüz ki, o kadar o hayattan keyif almakla, onu güzelleştirmekle meşgulüz ki, erkek de dışarıdan bakar ve bu güzelliğin içerisinde bulunmak ister. Kendi de onu yaşamak ister. Kendi gelir. Geçenlerde bir arkadaşımız yazmıştı. Artık dayanamıyorum, ona açılacağım, artık ilişkiye başlayacaksak başlayalım diye. İşte burada dış cinsel organlarda blokajdan bahsedebiliriz. Çünkü blokaj yoksa biz olduğumuz gibi çekiciyiz ve bizim için uygun olan kişiyi hayatımıza çekebiliriz. Bu organlar aynı zamanda bir takım olumsuz programlarla da alakalı, blokajlarla. Mesela seks günahtır, seks kötüdür, seks iğrençtir. Ben genital organlarımdan utanıyorum. Cinsellik, cinsel organlar utanç vericidir. Cinsellik yaşadığında veya belirli bir şekilde cinsellik yaşadığında suçluluk hissediyorsa kadın, hep dış organlardaki blokajdan bahsedebiliriz. Eğer blokaj yoksa kadın kendi cinsel organlarını saçları gibi, elleri gibi gayet normal, gerekli ve hoş bir tarafı olarak kabul eder. Son olarak da süt bezlerinden bahsetmek istiyorum. Süt bezlerinde sorun ne zaman çıkıyor? Eğer kendimizi kadın gibi görmede sorun varsa. Kadın kendisini şımartamıyorsa, kendisi için zamanı yoksa, kendisi için parası yoksa, şimdi almayayım belki sonra diyorsa, Süt bezlerinde sorun çıkabilir. Ayrıca bu kadınlar için başkalarının sorunları kendilerinden önce geliyor. Çocuğu, eşi, annesi, babası, onlarla ilgilenmekten kendisi için zamanı yok. Ve bu da kısmen kendini kadın olarak görmemek demek. Kendi dişil ihtiyaçlarını fark etmiyor bu kadınlar. Dediğim gibi böyle durumlarda süt bezlerinde sorun çıkıyor. Ve bugün cinsel organlarla alakalı rahatsızlık yaşayan kadınların sayısı çok fazla. Bunun anlamı şu, bu blokajlar bedende o kadar uzun süre kalmışlar ki artık organlar fonksiyonlarını yerine getiremiyor. Organların fonksiyonları zedelenmiş. Bazen kadınlar bu hasarlar kalıcı olmadan fark edebiliyor. Kendi üzerinde çalışıyor, blokajları atıyor ve sorunu ortadan kaldırıyor kalıcı olarak. Organlar zedelenmeden. Fakat bazen organları kurtarmak için geç kalınmış olabiliyor. Fakat bu demek değil ki bu enerji merkezindeki enerjiyi yükseltemeyiz, o blokajı kaldıramayız. Evet, organ olmasa bile biz yine de enerjimizi aktifleştirebiliriz. Enerji boyutunda bunu yapabiliriz. Bu da bizim hayatımızdaki bu bahsettiğimiz alanların iyileşmesini sağlayacaktır. Umuyorum bu kısa video sizin için aydınlatıcı olmuştur. Şimdilik sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.